Merhaba arkadaşlar. Yeniden başlıyoruz, hem de en baştan. Bir vahşi yaşam hikayesi. İşte kurt oyunumuz. Hey tavşancık, ne haber lan? Hayvanların üzerine kurulu bir oyun ve kurtlar geldi. İşte OYUNBAZ. OYUNBAZ, ne haber? Ne yapıyoruz? Başlıyor muyuz?
Evet.
Büyüyüp nasıl avlanacağını öğrenmenin zamanı. Hadi büyüyüp avlanalım o zaman. Ne yapıyoruz? Hadi söyle bana. <laughs> İlk olarak biraz pratik yapalım. Yapalım bakalım. Hareket tuşu buymuş arkadaşlar. Gördün mü?
Gördüm.
Haydi hareket ediyoruz. Bakın çok yavaş lan bu. Şimdi koşma pratiği. Evet, koşabiliriz. Hadi koşalım. Koş lan bücürük. Hadi koş. Totona vuracağım şimdi bir tane. Ve koştuk. Harika iş. Şimdi ilk hedefi bulma zamanı. Hedefi nasıl buluyoruz? Bir göz işareti veriyor bize. Ve göze bastığım zaman ulu benim kurdum. Uuu, yüce kurdum. Annemizle beraber tilki yenelim. Hadi yenelim arkadaşlar. Oyunu bilenler bilir, bilmeyenler için en baştan aldık arkadaşlar. Çaktırmayın, oyunum silindi. <laughs> Çok yüksek bir seviyedeydim ama silindi ne yazık ki. Şu an en baştan başlıyorum. Tebrikler ve tilkiyi yendik. Değil mi Ece?
Evet.
Ve sandık açıyoruz. Beraber açalım mı? Bakalım ilk sandığımızda ne çıkacak? Arkadaşlar sandık açarak hediyeler alıyoruz. Oo, iksir verdi. Deri verdi, aksesuar verdi. Çok güzel. Ha, bu iksirler çok işe yarıyor ha. <laughs> Ücretsiz biraz güçlendirelim. Burada hayvanımızı güçlendiriyoruz arkadaşlar. Şu an biz kurtla oynadığımız için kurdu güçlendiriyoruz. Farklı hayvanlar da var. Sırayla onları da göreceğiz. Bekleyin. Takip edip abone olmayı da unutmayın. Hadi isim verelim. Tabii ki OYUNBAZ. Tabii ki OYUNBAZ. Neydi?
Oyunmaz mısın?
Evet, OYUNBAZ mı? Başlıyoruz. Kurdumuz gri mi olsun?
Gri.
Kahverengi mi olsun? Siyah mı olsun? Şimdilik siyah olsun. Ama sonra yeni deri açıldığı zaman bunu bembeyaz yapalım. Olur mu?
Olur.
Bence de çok güzel olur. Haydi kurdum başlayalım. Kara kurdum benim. Evet. Aha, goril de var burada. <laughs> Haritayı gözlemleyebiliyoruz ve vahşi düzlüklere giriş yapıyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız.
Seviye bir vahşi düzlüklerden başlıyoruz. Seviye atladıkça farklı bölümlere girebiliyoruz. Aslında çok güzel bir oyun. Değil mi Ece?
Evet.
Yanımda Ece var arkadaşlar. Ve başladık. Tavşan avla diyor bana. Bir tane tavşan al. <laughs> Başladım, bir tane tavşan aldım. Eş bulmak için. Aa, eşini bul diyor. Biraz daha avlanmam lazım. Kız, eşimin adı da Ece olsun mu?
Olur.
Ee, bir tane eş bulalım, adı Ece olsun. Tavşan. Tavşan, bir tane daha tavşan avlayalım. Aa, bana kara tavşan avla diyor. Ben beyaz tavşan avlıyorum. Niye?
Lan yanlış tavşanı avladım gene. Beyaz tavşan değil, kara tavşan lazımdı. Arkadaşlar sağ üstte görüyorsunuz. Orada size görevler veriyor. O görevleri yerine getirdikçe sol üstteki seviyeniz atlıyorsunuz. Seviyeyi çıkıyorsunuz. Ay konuşamadım. Lan! Şu an seviyem üç, konuşamadım. O seviyenin dört olması için benim şu an bir tane kara tavşan atlamam lazım. Okey mi Ece?
Okey.
Kanka, oyunu bilenler. Bilenler bilmeyenler haydi yoruma. Abone olmayanlar haydi abone olundan önce. Aha kara tavşan buldum. Şimdi bunu alırsak arkadaşlar seviyemiz bence dört olur. Ve aldım. Evet seviyemiz dört oldu. Hadi eşini bul diyor. Ece sana geliyorum. <laughs> Haydi kankalar Ece'ye gidelim. Ece neredesin? Vay kalplere bak lan. Ulan gerçek hayatta böyle kalp çıkarmazlar lan. Ece geldim lan.
Buradayım.
Aa biraz savaşmamız lazım. Haydi savaşalım Ece. Kız hırlama. Şşt, lan sakin ol. Hırlama kız. Yüzde otuz yenmem lazım seni. Ece seni yenmem lazım.
Gelemezsin.
Yeneceğim. Aha yendim. <laughs> Başarılı bir şekilde bağlanıldı. İsmini Ece yapalım. Bone, Bone olsun mu kız adın? Ho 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 ho. Bone. Hayır Bone olmaz. Ece olacak. Ece. Birinci sınıflar için. Hep beraber heceliyoruz. Ece. <laughs> Hadi Ece sen de yap.
Altı.
Ece.
Altı.
Evet daha Muzo da geldi.
Dua.
Muzo Ece.
Evet.
Right. Ailenin bir üyesi. Buradan eşimi yükseltebiliyormuşum arkadaşlar. Aile sekmesini seçiyorum. Eşimi seçiyorum ve oradan ücretsiz yükseltiyorum. Oyunu bilenler biliyor zaten, işleyişini biliyorlar. Bilmeyenler için gösteriyoruz. Aile üyelerini kişileştirebiliyoruz ve oyuna girelim. Şimdilik oyun menüsünden çıkabilirsiniz diyor. Haydi çıktım bakalım. Kendi ailenizi kurmak için onuncu seviyeye gelin. Bu ne demek? Ailemi kurmadım mı? Evlendim, aile olmadım mı?
Hayır.
Nasıl aile olacağım? Çocuğum mu olacak? <laughs> Evet arkadaşlar onuncu seviyeye gelince bana yavru verecek. Hadi o zaman hep beraber onuncu seviyeye gelelim. Küçük bir yavrumuz olsun. O zaman tam aile oluyoruz. Ya aile bağlarının güçlenmesi için evlat şart işte. Lan tavşan gel buraya. Bir de ne var orada, bir şey daha var. Bir tane kokarca mı o? Oo, kokarcaymış.
Neyse.
Ali gel oğlum. Ali geldi arkadaşlar. Kanka Ali.
Gel.
Bir yavrumuz olursa ismini Ali koyalım mı?
Koy.
Hadi gel. Arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde onuncu seviyeye çıkalım.
Tatlı koy.
Ne koyabiliriz?
Tatlı.
Tahtala mı?
Evet.
Oğlum lan oğlum tahtala ne biçim isim? Güzel isim bul. Yeni bir e, oğlumuz olursa adını Ali koyacağız. Kankalarım.
Dede.
İkinci bir çocuğumuz olursa onun adını ne koyalım, onu da kankalarımız karar versin. Ona da siz karar verin. Altına yorum yapın. He mi? Haydi bakalım başlayalım. Aha bakın yeni görev verdi bize. Şu an seviyemiz kaç oldu bizim? Sol üstte seviyemiz sekiz. Şu an bu görevleri tamamlarsak çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Onda yavrumuz olacak. Lan kokarca. Dur lan.
Onuncu seviye çok az kalmış.
Evet iki tane kaldı.
Hadi başlayalım. Çok ne kaldı? Bir tane rakun kaldı. İki tane tavşanımız kaldı. Hadi başlayalım. Önümüzde rakun var. Hey rakun. Oğlum sen neyine güveniyorsun? Kime güveniyorsun lan sen bücürük? Aha Ece geldi. Ece iyi kız onu. İyi parçala onu. Heh, düşürdük işte. Ne kaldı arkadaşlar? İki tane tavşan kaldı, görevlerimizi tamamlamamız lazım. Bitirmemiz için. Bu da mı rakun? Bu da rakun. Haydi bu rakunu da alalım.
Onlar kanka.
Kim kanka? Rakunlar mı?
Evet.
Biz, biz de kankayız. <laughs> Biz onlardan güçlüyüz oğlum. İşte yendik. Hadi yiyelim şimdi etimizi. Yersek daha çabuk seviye atlarız. İki tane tavşancık. Tavşancık neredesin? Siyah tavşan, beyaz tavşan mı?
Siyah.
Galiba yine siyah tavşan istiyor bizden. Yo, bu sefer beyaz tavşan istiyor. Evet bak bu tavşan. Bunlardan iki tane alırsak seviyemiz dokuz olacak. Tavşanım, tavşanım, minik tavşanım.
Onuncu seviye bir tane kaldı.
Ve bir tane tavşan aldık, bir tane kaldı. Son bir tane kaldı. Hadi gel lan buraya. Gel lan. Minik tavşan korkma lan, sana zarar vermeyeceğim. Bücürük. Ve artık Ece hamile. Gidip yuvanda uyuyabilirsin diyor. onuncu seviyeye geldik arkadaşlar. Çok hızlı yükseliyoruz. Başta çok hızlı yükseliyorsunuz ama sonra seviyeleri atlamak çok zorlaşıyor. Bilginiz olsun. Hadi gidelim Ece. Hadi kız eve. Uyumaya gidiyoruz. Hıps, hıps. Evini bul. Evimi buldum zaten. <laughs> Aa, görevlerimiz bakın gördünüz mü? Madalya işareti, kupa işareti vardı orada. Orada
Eve yeni taşındığımız için evde eşya yok.
kız nasıl dikkat ettin ona? İşte karı millet hemen eşyalara bakıyor. Hamile. Tamam Ece artık hamilesin. <laughs> İlerlemek için avlanmamız lazım. Karı millet hemen fark etti, evimiz bomboş arkadaşlar. Biz bu şekilde ilerleye ilerleye seviye atlaya atlaya sandık açacağız. Sandıklardan eşya alacağız. Sonra gelip beraber ev dizeceğiz.
Kendin eşya da alabiliyorsun.
Ama paramız yok. Avrat biraz sabret. Biraz sabret avrat. Alacağım hepsini. Hadi avlanalım artık. Senin hamilelikte ilerlemen için avlanman lazım. Sen acele eşya derdine düşmüşsün. Nasıl bir karı milleti ya? İşiniz gücünüz eşya. Hadi başlayalım. Haksız mıyım? Avrat. Haklıyım değil mi? <laughs> Ben hep haklıyım. Korkma, eşyalarımızı alacağız. Evimizi dizeceğiz. Sana televizyon alacağım.
Benim evde dinlenmem gerekiyor.
Yok, senin avlanman gerekiyor. Hemen rahata kaçma. Hemen rahata kaçma. Ne dinlenmesi? Hep yatayım, hep yatayım. Yatmayla olur mu? Senin avlanman lazım.
Ben evde dinleneyim, sen de bana yemek getir.
Ama başka emrin var mı?
Evet.
Başka? Başka çay kahve de yapayım mı sana?
Yok.
Hayır tabii ki. Haydi arkadaşlar, iki tane rakunumuz kaldı.
O zaman senin ısırdığın bütün hayvanları ben yiyeceğim.
Benim ısırdığım bütün hayvanları nasıl yiyorsun sen? Ben de sana ısırıyorum zaten. <laughs> Isırmak nedir? Hadi avlanıyoruz arkadaşlar. Kurdumuzu büyütmemiz lazım. Ki sürümüz büyüyecek. Şu an biz niye uğraşıyoruz? Ece'nin yeni yavrusu olsun diye. Oyun böyle, yapacak bir şey yok. Şu an seviye atlarsak Ece doğum yapacak. Bebeğimizi büyüteceğiz ve sürümüz büyüyecek. Biz iki kişi saldırıyoruz şu an, onları yeniyoruz. Düşünsenize bir hayvana on tane kurdun saldırdığını. Aa, aman Allah'ım. Gerçek hayatta olmasın. <laughs> Ama bu sadece bir oyun, korkmayın. Yani sürümüzü genişletmeye çalışıyoruz. Aslında seviyemiz yükseliyor. Seviyemiz yükselirse farklı hayvanlarla oynayabiliriz. Oha, Ece doğuma hazırmış kız. Hadi hastaneye gidiyoruz.
Hastane.
Koş. <laughs> Arkadaşlar eve gidiyoruz. Yeni bebeğimizi almaya gidiyoruz. Hazır mısınız? Hadi kanka.
Hazırız.
Sandığımız da dolmuş. Tamam. Başarı seviyesi kilidini de açalım. Aa, beş tane elmaslarımızı toplayalım. Buradan elmasları topluyoruz. Bu elmaslarla ev alacağız sonra.
Hastaneye gidelim hastaneye.
Eve gideceğiz. Eve ne hastanesi? Ne?
Bu oyunda hastane yok mu?
Sezaryana mı gireceksin? Ne yapacaksın hastaneye? Hayır tabii ki. Sezaryana mı sokacaklar seni?
Evet.
Şimdi biz başarı kilitlerini açalım. Biz altçilerimizi toplayalım. Dur. Elmasları topluyoruz. Başka elmasımız yok mu?
Yok.
Aa, sadece on tane mi elmasım var benim?
Evet.
Yo, yirmi beş tane galiba. Bu elmaslarla arkadaşlar ileride bir şey alacağız. Ev alacağız. Hadi açalım bakalım. Sürpriz paketimiz var. Ne verdi? altı yüz elli para verdi. <laughs> Para bir işime yaramıyor benim. O parayla sandık açacağım ben tekrar. Ece, hadi eve gidiyoruz arkadaşlar. Oyunda bizim kurdumuz doğuma hazırmış ve uyu diyor. Hadi uyuyalım. Gel kız.
Uyuyalım ve doğuralım.
Dışarıda uyuma gel. Üzerine karıncalar mancalar çıkar sonra neyin. Gelsene buraya. Ece.
Gelmeyeceğim.
Kız gelsene.
Dışarıda yatacağım. Hava sıcak.
Üşütürsün üşütürsün. Küçük bebeğin olacak, gel buraya. Ve sabah oldu, bebeğimiz doğdu. Bir bebek doğdu. Onun adı ne olacak?
Adı ne olsun?
Ali olacaktı adı.
Ali.
Evet, adı Ali olsun. Onun da yiyeceğe ihtiyacı var. Ali tamamdır. Ee, minik. Ali ne kadar küçük.
Kız olsun.
Kız ama erkek yaptık biz bunu. Babasının oğlu babası gibi kara olsun. Kanka sizce annesine mi benzesin babasına mı?
Babasına.
Bence de babasına benzesin. Ha, böyle kara kara. Ne lan kara olan?
Kız olsaydı annesine benzer.
Kızları da anneye benzetiriz, evet. Bir yavru yetiştirin. Yavru dışarı çıkamıyor arkadaşlar. Devam edelim.
O zaman yavrumuza yemek götürmemiz lazım.
Deneyim kazanmak zorunda. Evet, biz dışarı çıkacağız, avlanacağız, yavruya yemek getireceğiz. Tamam mı? Nerede yavrumuz? Lan! Ali, Alicik. Alicik buradaymış, minnacık. Kanka. Tatlı diyenler şu miniş miniş için hadi abone olun. Tatlı değil diyenler yorum yapsınlar, beğensinler ama tatlıymış diyenler abone olsunlar.
Hepinizi bir sonraki video için kanalımıza abone olmaya, beğenmeye bekliyoruz. Biz şimdi avlanmaya gidiyoruz. Aa, sabah oldu. Ali'ye yemek getirmek için, tamam mı Ece? Hadi çıkalım.
Tamam.
Kankalarım da abone olsun, like atsın, beğensin ve gelsinler. Hep beraber avlanalım. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bazı ne yapar?